Şimdi kağıtlarda özellikle baktığımız gibi kağıtların birçoğu değerli arkadaşlar aşırı satım bölgesinde. Ama aşırı satım bölgesinde olan kağıtlarda genellikle eğer tahta, eğer grafikte kendi dibini görmediyse değerli arkadaşlar, dibini görmeden aşırı satım bölgesine geldiyse tahta genellikle buralardan bir kaldırılıyor yukarıya doğru. Tekrardan 200 günlüğüne ya da 144 günlüğüne hareket ettirilip oradan kağıt tekrardan aşağı bırakılıyor. Yani bu olguyu nerede yaşarsınız ya da görmek isterseniz işte Agrot ve Reeder'ın tahtasına bakarsanız ya da Kariyer'in tahtasına bakarsanız ki çok piyasada iyi bilinen kağıtlar. Son dönemdeki kağıtlarda oynanan oyunu bu iki ya da bu üç tahtanın grafiğine baktığınız zaman benim ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız değerli arkadaşlar. O yüzden her tahta dipten kalkıyor gibi görünse de aslında öyle olmuyor. Yani yeni alıcıları çekebilmek için evet biz kalkıyoruz deyip insanlar da aa hocam görüyor musun bu aşırı satım bölgesindeydi, çok satmışlardı, götürecekler bu kağıdı deyip tekrar daldığında, yani alıcı kitlesini tekrar bulduklarında insanların kucağına bu kağıtları değerli arkadaşlar bir posta daha bırakıyorlar. Bu işin temelinde de graf şeyinde de matematiğinde de bu yatar. Bu sebeple çok kağıtlarda pozisyon alırken çok acele etmenin bir anlamı yok. Belli dönemlerde ki üzerine basa basa söylediğim rakamın üzerinde hacimli kapanış yapar ise bir ya da iki gün devamdaki temel sebep de bu. Aksi takdirde bizim ölü kedi sıçrayışı dediğimiz ya da Fibonacci katsayılarında belli oranlara tekabül eden 23, 6, 38'e ya da 50'ye tekabül eden rakamlara, kağıtları getirip oradan "Aa, gördün mü bak direnç vardı burada" deyip insanların kucağına malı tekrar bırakıyorlar. Şu dönemde buna dikkat etmekte fayda var diye görüyorum ki bu grafiklerde hissettiğim yegane tek şey de aslında bu değerli arkadaşlar. Evet. Beni dinlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çarşamba günü bu